Bir vlog gününden herkese selam. Bugün Murat Han'la birlikteyiz.
Selam. Bugün full çekim.
İstanbul'dan geldi.
Aynen.
Dün takıldık. Dün bayağı takıldık, sürdük ettik. Şimdi biraz yine takılacağız ama bu sefer F P V ile takılacağız biraz da.
Evet, bu defa da ben uçacağım. Dün Burak beni çekti, bugün ben Burak'ı çekeceğim.
Aynen. <laughs> Aynen. Bu bisiklet de Radon arkadaşlar. Radon Slide. Orada da bir tane Swoop var. Şimdi benim arabaya yükleneceğiz ve hem gezeceğiz hem böyle belki tepelere falan çıkarız, takılacağız. Böyle bir karışık bir gün olacak. Öyle yani. Bu kadar.
O zaman senin, seninkiyle mi başlayalım yüklemeye?
Söyleyeceğim bir şey yok.
Nasıl yapacağız? Ben de eşyalarımı alayım.
Bunlarda.
Senin eskilerden. Uh, benim yapmam gereken bir şey var mı?
Geç. Yok, ben halledeceğim şimdi. Şimdi ilk spota geldik. Tata. Bu spotu siz biliyorsunuz zaten. Şimdi F P V ile burada uçacağız çünkü burası yani böyle koridor gibi olduğu için açıkçası hoş duruyor. Şöyle bakın. Şimdi sistemi ayarladık ve çekeceğiz.
O kadar uzun ki abi.
Evet, bisiklet uzun değil mi?
Çok uzun. Ama dropper'ın lüks değil ihtiyaç olduğunu seninle sürdükten sonra anladım ben abi.
<laughs> Aynen.
Benimkinden ciddi farkı var.
Tamam, hazırım. Geleyim mi? Bir yere çaktık. Ama nereye? Öh. Sorun ne? Var mı?
Bir sorun yok ya. Çok karanlık burası.
Şimdi farklı spota geldik. Buradan tek teker yapacağım. Bu, bu cadde çok sakin. O yüzden buraya gelmeyi tercih ettim.
Evet, şimdi direkt Eymir'e gideceğiz. Saat beşe geliyor. Ee, parkurda bir şeyler çekeceğiz. Zaten indi bindi oraya gitti dersen bayağı aynen yaklaşık olarak.
kırk dakika herhalde.
Biraz arazide takılacağız.
Belki ben de sürerim.
Aynen. Senin bisiklet de götüreceğiz zaten.
İki paket sigara içiyordum. Burak sayesinde sigarayı bıraktım.
Ne kadar senin hayatında olumlu bir etkim olduğunu görmek ne kadar güzel.
Tam, tam faydalı arkadaş, dost.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar normalde göstermem ama benim yediğim tatlıya bakın şimdi.
<laughs> Enerji şart.
Şimdi Murat'ın yediği tatlıya bakın. <laughs>
Demin öyle dedik ama neyse kesersin. Şimdi büyüme çağım, gelişme çağında olduğum için.
Neden abi?
Gelişme... Abi ben şimdi seninle, seninle gezerken başıma ne gelecek bilmiyorum ya.
<laughs> Bunu kim yiyecek?
Hemen şurası diyorsun ve biz bir kilometre tırmanıyoruz ya. O yüzden ben kendimi güvene alayım. Abi, ne olacaksa olsun yani.
Ulan. Şimdi Eymir'e geldik. Eymir'de bu güzel patikada gideceğiz. Beğendin mi?
Müthiş.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
Göle doğru bir iniş yapacağız şimdi. Şuradaki sırttan ineceğiz ve günü bitireceğiz. <laughs> Kuş yuvasına dönüyor. Ölüyoruz. Şimdi yemek baba.
Yemek sonra bir daha tatlı.
Ay.
Ne ya?
Günün sonu.
Size bir şey söyleyeceğim. Ben yıllarca spor yaptım. Yani yıllarca, yani koluma bakıp anlayabilirsiniz.
<laughs> Erkek.
Makine abi Burak. Yani öyle benzemiyor yani. Ciddi söylüyorum. Bunu samimi söylüyorum. Makine gibisin oğlum. Böyle bir şey yok yani.
Utandırıyorsun beni.
Bak ben çok kondisyonlu adam gördüm. Ben su topu oynadım, yüzdüm, kaykay.
Benim sana yetişmek için bir senem var. Yani senle sürerken yorulmamak için bir senem falan var.
Bence abartıyor. Beraber sürsek herhalde bir iki ay halleder.
İnanmayın abi, çok büyük yalan söylüyor. O el alemi kepaze etmekten keyif alıyor, o yüzden. Yalan söylüyor. Öyle bir şey yok yani. Sesim gitti. <laughs>
Pedallamaktan sesi kısıldı.
Sesim. E bike kesinlikle racona ters değil. Bu arada artık bunu, bunu en büyük savunanlardan biriyim.
Evet arkadaşlar, elektrikli bisiklet sanki racona ters gibi oluyor değil mi?
Evet ama değil bence. Allah belamı versin. Ben yani
<laughs> Yokuş gördükçe, yokuş gördükçe ağlıyordu.
şey oluyorum ya. Çıkmayacağız değil mi diyorum. Ses de yok. İnmede sıkıntı yok. Kralından inerim. İnerim abi hiç.
İner.
İ- İnmek. Bak yirmi altı inç bisiklet kullanıyorum. Bu birazcık da aslında beni disipline ediyor bu arada. Yani önünü, önünü, önünü çekmekle ilgili ve geriye yatmakla ilgili beni çok daha disipline ediyor.
Aynen. yirmi altı inç bisikletler daha zor olduğu için inişte yani ekstra sürücünün bir şey katması gerekiyor. O yüzden sen de aslında ondan bahsediyorsun.
Evet evet kesinlikle bunlardan.
Ya daha zor iniyorsun. O yüzden alt temelin daha böyle sağlam gibi oluyor.
Evet. Bak seninkiyle inim, senin senin yirmi dokuzla inim daha az efor ve kaza riskim de daha az olur.
Daha rahat iner. Evet. Aynen.
Ya tabii ki senin kadar becerikli değilim. Yani sen benim bisikletle de rahat inersin ama
Yok ya, yani bence bunların hepsi şey, beceriden ziyade alışma.
tecrübe biraz. Ama abi bak ben çok ilk ilk kicker'a soktum.
Alışma meselesi birazcık.
Yani hiç düşmeden air alarak yaptım.
Evet.
Sebebi çok fazla video izledim. Teori inanılmaz bende şu an. Mesela ben yarın daha çok air alırım.
Evet.
Çünkü fren mesafemi de artık biliyorum. <laughs> Sesim git çıkmıyor. Alt yazı koy.
Çünkü
Arkadaşlar normalde tipsiz bir adam değilim bu arada ama.
abartıyor ya, tipsiz olur mu? Tarz.
Evet. Rezalet. İyice civciv, saçlar uzadı, dağıldım.
Evet.
Bir karar vermede F P V'den geliyor işte.
O F P V olayı zaten o kadar farklı ki.
Evet.
Yani zor. Gerçekten zor ya. Çünkü çok böyle hızlı gidiyor ve aniden böyle bir şey görüp manevra falan yapacak.
Ve bugün provasız çektik her yeri.
Evet, bu arada bu çektiklerimizi yani bazı şeyler iki, iki deneme falan.
Maksimum üç.
Aynen.
Maksimum üç kere. Bu kadar kepaze bir vlog daha olmamış olabilir.
Evet, bir sonraki günden herkese selam. Yine yokuş çıktığımız için birazcık yorulduk ettik.
Bir dakika.
ODTÜ'ye geldik. Solundayım.
Şimdi ODTÜ'de şuradaki transferi deneyeceğiz. F P V ile. Açılım kral.
Want mine, let's cry and ball up. I still pray for my doggy. Tell my wifey I'm sorry. I just wanna be godly. That was me being heartless. I just wanna be hearty. I just wanna have peace in these. So can a brother believe? I just wanna be free from these. So can a brother have peace? Lord, please. Shedding light to my source. All this talk, I can leave it now. Put it all on the floor. Lord knows I need peace of mind deep down in my core. Lord knows that I think I'm fine, but I know I need more. You would never believe what I seen in my dreams. All the things I've achieved that don't mean nothing if you can't sleep. Uh, Lord knows I need peace of mind deep down in my core.
Bu plan çok iyi oldu ya.
But I know anymore, oh yeah, I know anymore. Yeah, I put my hope in a savior, bro, ain't looking for much. Except the ones I love stay safe and don't get touched. Man, how many times did I pray that rush, but God still came back clutch. I can't say I did take that nudge, but still act like it ain't that such. Hard to hear in my one appearance is cool, but in the darkness I'm fearing. Late at night when I'm tearing, asking where am I veering off, all my friends disappearing. One died, I can't bear his.
Mert'in dağcılık anıları. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bence seni hiç içeriye sokmasak bile olur.
Lord knows we need you, come lead us. If not, it's bigger than seekers. Used to walk with elegant features, now we're meager, living with neither. Ooh, my this season. Lord, what's the reason? Is it so I can trust you more? I hope for sure, but Lord, I just wanna have peace indeed. But can a brother believe? I just wanna be free from these. So can a brother have peace? Lord, please, shedding light to my source.
Rüzgar çarpıyor lan. <laughs> Atayım mı bir tur daha?
<laughs> Her şey bitti.
Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. iki üç gün beraber Murat Han'la birlikte takıldık. Güzel oldu. İyi ki geldin abi valla.
Abi sen sağ ol ya.
Yani, yani yok estağfurullah.
Bulunmaz nimet. Yani bir de iki bin euro almasan iki şey öğreteceğim diye.
Ya ucuz, sen tanıdıksın ya biliyorsun, yoksa yani F P V ile falan beni çekti o kadar güneşin altında uğraştı dediğinde çok teşekkür ederim.
<laughs> Şaka yapıyorum. Çok sağ ol her şey için. Yok ya. Abi ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol gerçekten. Ellerine sağlık her şey için.
Se- senin nasıl öyle abi? Ben on yılda öğrenemeyeceğim şeyi senden öğrendim.
Bir daha gel. Bir daha gel. Ben zaten İstanbul'a geldiğimde beraberiz yine.
Çok teşekkür ederim Burak'a gerçekten. Kendi kendime öğrenemezdim.
Bu şu an suratı şey böyle farklı çıkıyor olabilir. Polarize filtre olduğu için.
Ha.
Bir garip çıkıyor. Ben edit, editlerken gördüm. Böyle karartıyor suratımızı da.
Olsun.
Güzel gündü aynen. İyi ki geldin sen de kral.
Aynen. <laughs>
Bu güzel manzaradan hepinizi öpüyorum. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar.
Herhalde İstanbul olur öbürü.
Ya evet, İstanbul olabilir. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah bakalım.
Belki de yurt dışı olur.
Görüşürüz millet.